Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bizler Ekonomi Dünyası ekibi olarak sizler için tüm Türkiye'yi gezmeye, gezerken de sektörünün öncü, kendi alanında nam salmış isimlerini sizlerle ekran başında buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün rotamızı Erzincan Kemaliye bölgesine çevirdik. Yanımızda firma sahibimiz Mustafa Bey var. Çok güzel, doğasıyla hepimizi büyüleyecek bir yerdeyiz. Zaten siz de görselleri görüyor olacaksınız. Önce Mustafa Bey'i tanıyalım, sonrasında da bu turistik alanı bizlere bizzat kendisi aktarmış olsun. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Bizleri çok güzel ağırladığınız için teşekkür ederim sizlere.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Sizleri tanıyarak başlayalım öncelikle.
Evet, ben Mustafa Bayrak, Kemaliye doğumluyum. Erzincan Kemaliye ilçesinde. Burası gördüğünüz gibi küçük bir şehir ama doğa güzelliğiyle, manzarasıyla, turistik amaçla dünyada sayılı bir yer.
Evet.
Gezdiğimiz kanyon dünyanın ikinci büyük kanyonlarından biri. İnsanlar buraya geldiği zaman Amerika'daki Grand Canyon da gelmiş, buraya gelmişler ama bu kanyonun daha vahşi olduğunu söylüyorlar. Biz de burada kendi çapımızda hem Kemaliye'mizi tanıtmak için hem de işletmemizi tanıtmak için insanlara hizmet veriyoruz.
Burada peki yaptığınız faaliyetler tam olarak neler?
Şu anda burada yaptığımız zip line'ımız var gördünüz.
Hı hı.
Kanyona tekne turlarımız var. Her gün yarım saat sürüyor. Karanlık kanyonu gezdiriyoruz. Salıncağımız var. İşte burada kafemiz var. Burada bu güzelliklerle hizmet etmeye çalışıyoruz.
Doğayla aslında insanları tamamen haşır neşir eden bir firmayız.
Evet, evet, doğayla.
Peki buraya gelenlerin sizlere geri dönüşleri nasıl oluyor? Müşteri memnuniyeti.
Yani memnuniyeti çok güzel oluyor. Şöyle diyeyim, buraya gelen zaten hiç memnun olmadan döndüğünü görmedik. Hem insanların buradaki aktivitelerden faydalanmasıyla ilgili hem de buradaki güzelliklerle ilgili hepsi memnun dönüyorlar. Şimdiye kadar memnun olmayanı görmedik.
Sizlere göre peki neden buraya gelmeliler? Biraz sizin ağzınızdan dinleyelim.
Buraya gelmeleri kanyon bir, doğa güzelliği iki, Kemaliye'mizin kültürel evleri var, kültür şehri olduğu için.
Evet.
UNESCO üyesiyiz. Nasıl o yavaş şehir üyesiyiz. Yani onları görmek için buraya gelmeler lazım ve bizi de tanımaları lazım.
Muhteşem bir manzara. Evet, muhteşem bir manzara sunuyoruz aslında karşılığında.
Sağ olun.
Siz de burayı hem yerli hem de yabancı turistlere tanıttığınız için ben teşekkür ederim sizlere.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi izleyicilerimiz arasında illaki bu eşsiz manzaraya kavuşmak isteyenler vardır.
Evet.
Sizlere nereden ulaşabilirler?
Efendim telefon numaralarımızdan ulaşabilirler. Sosyal medyadan ulaşabilirler. Tabii sizin yayınladığınız şeyde numaralarımız da olacak. Oradan da ulaşabilirler. Her türlü ulaşabilirler. Kemaliye, Erzincan Kemaliye'deyiz.
Evet, yerimiz belli. Direkt gelsinler, ulaşsınlar, güzel bir manzarayla buluşsunlar.
Yerimiz belli. Evet. Evet. Tabii.
Son olarak buradan seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm Türkiye'yi buraya bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için ve tatlı sohbetiniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.